Bayramımız mübarek olsun temennisiyle hutbeme başlıyorum. Az önce okumuş olduğum Bakara suresinin 264. ayetinin hemen anlamını veriyorum ve devam ediyorum. Ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatikum bil menni vel eza kellezi yunfiku malehu ri'a'en nasi ve la yu'minu billahi vel yevmil ahir. Ey iman edenler, <clears throat> ey müminler! Allah'ı ve ahiret gerçeğini yok sayarak, görmezlikten gelerek, bak inkar ederek demiyorum, toplumda aşağı yukarı kimse inkar etmiyor. Ben inkar ediyorum demiyor. O yüzden Allah ve ahiret gerçeğini görmezlikten gelerek, bir de malını gösteriş yaparak, şov yaparak harcayan bir kimse gibi sadakalarınızı, infaklarınızı insanları minnet altında bırakarak ve eziyet ederek boşa çıkarmayın. Böyle bir adamın durumu neye benzer? فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الصَّفَّانٍ عَلَيْهِ تُرَابٌ فَأَصَابَهُ وَابِلٌ فَتَرَكَهُ صَلْدًا لَا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِمَّا كَسَبُوا. Bir kaya düşünün, bir taş, üzerinde toprak var birazcık, yağmur yağmaya başlıyor ve yağan yağmur o toprağı kayanın üstünden silip atıyor, geriye cascavlak, çıplak, hiçbir şey bitirmeyen o taş kalıyor. İşte siz de böyle yaparsanız sadakalarınızı eziyet ederek, minnet altında bırakarak verirseniz, sonuçta taşın üzerinde nasıl ki bir şey kalmıyorsa, sizin elinizde de bir şey kalmaz. Elinize bir şey geçmez. Allah katında zerre kadar bir karşılığı olmaz yaptıklarınızın.
Vallahu la yehdil kavmel kafirin. Allah böyle kafirlik ederek hareket edenlere hidayet etmeyecek. Yani bilinçli bir şekilde gördüğünü görmezlikten gelerek, duyduğunu duymazlıktan gelerek hareket edenlere hidayet etmeyecek. Şimdi <clears throat> ayetin konusu her ne kadar işte infak vesaire sadaka olsa da ben onun üzerine durmayacağım. Bu ayetin ortaya koyduğu altını çizmem gereken bir gerçek var. O da şu. Allah için yaptığınız davranışları, ibadetleri ne olursa olsun, eğer bazı şeylere dikkat etmezseniz, işin ruhundan uzak hareket ederseniz boşa çıkar. Elinize hiçbir şey geçmez. İşin şeklini yerine getirirsiniz ama işin ruhundan uzak hareket etmiş olursunuz. Allah katında zerre kadar bir karşılığı olmaz yaptıklarınızın. Şimdi <clears throat> ben bu konuyu niye seçtim bugün? En birinci problemlerimizden bir tanesi bu. Bakın, Rabbimize hamdolsun. Bir Ramazan ayını idrak etmemizi bizlere nasip etti. Oruç tuttuk. Fakat <clears throat> Allah Kur'an'da mesela oruçtan bahsederken ne diyordu? Bakara 183'te Ey iman edenler! Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Ama neden? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Takvalı olasınız diye. Takvayı yakalayasınız. Orucun böyle bir derin anlamı var. Takva ne demek? Hayatımız boyunca Allah'a kavuşana kadar Allah'ı dikkate alarak, sadece Allah'ı dikkate alarak yaşamaktır. Derin saygının, bu şekilde derin saygının adıdır takva, sorumluluk bilinci. Aslında değerli kardeşlerim, vallahi din takvadır. Bütün ibadetlerin amacı bu. Örnek vereyim. Mesela namaz. Ekimis salate li zikri.
Beni anmak için namaz kıl. Namazın özü neymiş? Allah'ı hatırda canlı tutmak. Yani bakın az önce namaz kıldık. Adeta Allah'ın huzuruna geçtik. Ben ve o, onun karşısındayım. Ayetler okuduk, onunla konuştuk. Ve şimdi namazdan çıktık. Aslında namazı bitirdikten sonra bize Allah'ın huzurunda yaşadığımız bilinci vermiyorsa onu da şekilde bıraktık. Hani takva oluşturmuyor. Mesela ben kendimi devamlı böyle Allah'ın huzurundaymış gibi, Allah görüyormuş gibi hissedersem kolay kolay yanlış yapabilir miyim ya? Ben takvalı olurum ya. Değil mi? Bak namazın amacı da bu. Zaten inne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz bütün kötülüklerden insanı ne yapar? Alıkoyar. E peki koymuyorsa adam hem namaz kılıyor hem şunları yapıyor. O namaz yok. Tamam? O namaz yok. Hac. Ve tezevvedu. İnsanlar hacca giderken böyle parasız, pulsuz, azıksız, Allah büyüktür diye rastgele yola çıkmayın. Bunu yapanlar varmış geçmişte. Allah da diyor ki ya bir hazırlık yapın diyor. Yani hacca gidiyorsunuz, yollarda başınıza bir şeyler gelir vesaire. Hazırlık yapın, azıklanın. Ama şunu bilin ki fe inne hayra zâdi takva. Azıkların en hayırlısı takvadır. Takvasız hacca gidiyorsanız yemin ediyorum günah kazanır gelirsiniz. Adam buradan güle oynaya arkadaşıyla gidiyor, oradan gelirken küs geliyor, küs. Değil mi? Örneklerine rastlamışsınızdır. Ben de çok rastlamışımdır. Ya sen hacca gittin ya. Takva yok ki adamda. Elbise. Araf suresi 23'ü açın okuyun. Ey insanlar, ayıp yerlerinizi örtmeniz için elbise indirdik. Ama üzerinize bir bez geçirdiğiniz zaman iş bitti zannetmeyin. Ve libâsü takva. Bu takva elbisesi var ya, hayrun daha hayırlıdır. Bak orada da takva. Bugün görüyoruz bakın. Üzerine elbise almış ama takva yok. Keşke hiç örtünmeseydin diyesi geliyor insanın. Keşke açık olaydın da şu tesettürü kirletmeyeydin. Değil mi? Takva yok. Kısacası dinin adı nedir? Dinin özü daha doğrusu takva. Bakın, bakın. Bakara suresi 189, bir şey daha söyleyeyim. Cahiliye döneminde insanlar seferden hacdan döndükten sonra evlerine arkalarından rastgele başka yerlerden girmeyi iyilik, sevap sayarlarmış. Allah diyor ki evlerinize arkalarından girmek sevap filan değil diyor. İyilik değil. İyilik nedir?
Ve men itteka, kim ittika üzere, takva üzere, Allah'a sorumluluk bilinciyle hareket ediyorsa işte iyi olmanın ölçüsü bu. Bak, dinin neresine el atıyorsanız altında ne çıkıyor? Takva çıkıyor. Orucun da şeyi bu, özü bu. Şimdi Ramazan orucunu yaşadık. İlmihal kitaplarına bir bakın oruç bahsine. Orucu bozan şeyler. Mesela işte nedir? Yemek, içmek, işte cinsellik, işte atıyorum vitamin desteği ifade eden iğne yaptırmak, tamam mı? Böyle birkaç şey sayılır. Orucu bozan. Siz hiç orucu bozan şeyler içerisinde yalan söylemek, insanların hakkını yemek, adaletsizlik etmek, hiç böyle bir şey gördünüz mü? İnsanları aldatmak. Hayır. İlmihal kitaplarında bunu bulamazsınız. İlmihal kitaplarında işin şeklini görürsünüz. Şekli ya. İşte imsaktan akşam ezanına kadar bir şey yiyip içmeyeceksin. İşte dikkat edin, Ramazan'da insanların sordukları sorular. Denize girsek oruçlu oruç bozulur mu? Sakız çiğnesek bozulur mu? Neyse buna benzer. İşin özünü arayan yok. İşin özü takvadır. Vallahi biri bana dese ki, hocam ben oruçluyken yalan söylesem orucum bozulur mu? Vallahi de billahi de bozulur. Hocam sen bunu nereden söylüyorsun? Ben bunu Kur'an'dan söylüyorum. Bak az önce neyi okuduk? Namazı okuduk. Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar diyor, değil mi? Hocam koymuyor, ben namaz kılıyorum ama valla şunları da yapıyorum. Senin namazın yok. Yani Allah katında sen namazsızsın. Oruç tutuyorsun. Mesela Kur'an'la mutabık olan bir hadis söyleyeyim size. Kur'an'la mutabık. Allah'ın elçisi Aleyhisselam buyuruyor ki, nice oruç tutanlar var ki geriye kendisine sadece ne kalır? Açlık ve susuzluk kalır. Yani bunların orucu yok. Boşu boşuna aç kaldı bunlar. Kim bunlar? Oruç tutuyor ama o Allah'ın yasak ettiği şeylerden de kaçınmıyor. Allah'ın başka emrettiği şeyleri yapmıyor. Ya sen orucu niye tutuyorsun? Allah emrettiği için. Allah şunları şunları da emretti. Niye onları görmezlikten geliyorsun?
Hiç duymadınız değil mi? Yalan söylemek orucu bozar mı? Bal gibi de bozar. Entelektüellerden bir tanesi çok güzel bir laf etmiş. Adamın İslami endişesi de yok ha. İslami endişesi de yok. Adam ne diyor biliyor musunuz? Ya bu oruç ne tuhaf bir şey diyor ya. Bir parça ekmek yiyorsun, bozuluyor. Binlerce insanın hakkını yiyorsun, bozulmuyor. Tabii adam nereden konuşuyor? İlmihal Müslümanlığından konuşuyor adam. Şu yaşıma kadar edindiğim bir tecrübe var değerli kardeşlerim. Bu yaşıma kadar. Bir insana bir şeyi nasıl öğretirseniz öyle gidiyor. Mesela bir insana namazı nasıl öğrettiniz? İlmihalden öğrettiniz. Namazın şartları 12'dir, 6'sı dışında 6'sı içinde, işte farzları şudur, sünnetleri budur, işte şeklini öğretiyorsunuz, el şöyle bağlanacak, rüküye giderken 90 derece olacak. İşin şekli, gereksiz ayrıntılar üzerinde duruyorsunuz. İşin özü bu değil ki. Bir adama böyle mi öğrettiniz namazı ilmihalden? Ömür boyu o adam ayağına bakar. Acaba 4 parmak açık kaldı mı? Belini 90 derece düzeltmeye bakar. Elim tam sağ el sol elin üzerine geldi mi ona bakar. Adam işin özünden uzak namazını şeklen kılar, böyle gider. Böyle bir namazın zaten görüyorsunuz çoğu kimseye faydası yok. Kur'an işin ruhu üzerinde durur. Özellikle ruhu üzerinde. Mesela Kur'an isimlerinden biri nedir? Ruhtur. Ve kezelike evhayna ileyke ruhan min emrine. Bakın biz sana ruhu vahyettik diyor. Ruh, Kur'an, ruh bir şeyin özü, aslı. Biz işin ruhunu kaçırdık. İşin şekli üzerinde dönüp duruyoruz. Ha buradan kimse şunu çıkartmasın bakın. Ya namazın şekli, orucun şekli, bilmem haccın şekli hiç önemli değil. Kafana göre takıl filan. Aa hiç, asla. Hiç kimse böyle bir şey çıkartmasın sözlerimden. Ama şurada iki kişi namaz kılıyor mesela. Biri rükûya tam böyle 90 derece gitmiş. Hani ilmihal kitaplarında belinin üstüne bir bardak su koyarsan durması lazım filan diyorlar ya. Biri öyle durmuş rükûda. Öteki daha fazla eğilmiş, daha takvalı olacağım diye.
Öteki de biraz daha yukarıda kalmış beli. Ya bunları sorun etmenin bir anlamı yok. Senin olmadı, namazın olmadı. Sen biraz daha eğilmen gerekiyor. Şöyle tam düz olacak 90 derece. Ya bırakın şimdi bunları. Allah ne diyor? Yönünüzü sağa sola çevirmeniz iyilik değildir. Bak, evet kıbleye durmak zorundayız namazda. Ama lütfen buralara takılırsanız işin özünü kaybedersiniz demek istiyor. Biz işin özünü kaçırdık. Tekrar döneceğiz. Tekrar işin özüne. Bismillahirrahmanirrahim deyip işe nereden başlayacağız? Hira'dan başlayacağız. Mağaradan başlayacağız. Evet. Vahiy oraya geldi. Oradan aydınlanmaya başladı. Bu kitap insanları karanlıklardan aydınlıklara çıkaran bir kitap değil mi? Niye bugün İslam dünyası karanlıklarda yaşıyor? Hani aydınlık? Hani nerede? Sebebini buralarda aramak lazım. Biz ruhu kaybettik. Ruhu kaybettik. Bir şey daha söyleyeceğim. <clears throat> Şimdi bayram. Arapçada el-İdu. İd bayram. Şeyde de geçer. Maide suresinin en son sayfasında geçer bu kelime. Bayram. Bu kelimenin aslı ne biliyor musunuz? Ade. Bak ne demek ade? Dönmek. Bir şeye ikinci kez varmak, dönmek. Bir şeye ikinci defa başlamak. El meadu. Aynı kelimeden türüyor. Mead, varılacak yer, dönülecek yer. Yani ahiret. Ya ne alakası var şimdi? Bayram ve ahiret. Bakın aynı kelimeden türüyor. El-iyade. Hasta ziyareti. Hasta ziyareti. Evet. Ben buradan şöyle bir ilişki ve anlam çıkarttım. Bir kimse bu hayatı yaşarken meadı, yani varılacak ve dönülecek yeri, Allah'ın huzuruna kavuşup ona hesap verme gerçeğini göz ardı ederek yaşarsa vallahi buradan bayram çıkmaz. Tamam. Buradan bayram çıkmaz. Peki ne yapmamız lazım?
Allah o bizi sürekli görüyor ve bir gün bu hayat onun huzurunda bitecek ve ölüm Allah'a kavuşma günü Allah'a hesap vereceğiz kaygısıyla, gerçeğiyle yaşayan insanlar bu dünyada da bir şekilde göreceli de olsa, mecazi de olsa bir bayram yapmaya hak kazanırlar ve Allah böyle kimseleri ahirette de gerçek bayrama ulaştırır. Bizim gerçek bayramlarımız orada olacak. Ama burada da tabii yani güzellikleri var dinimizin. Biz işin ruhu dediğimiz Kur'an'la hareket edersek Allah bizlere de tattırır bunu. Ama bugün işin ruhundan çok uzağız. Her tarafta iniltiler geliyor ve bu iniltiler adı altında, gözyaşlarının altında ne yapıyoruz? Bayram yapıyoruz. Buna rağmen, her şeye rağmen bayramınız mübarek olsun.